İslam coğrafyasında neler oluyor? Özbekistan. Yaklaşık 33 milyon nüfusa sahip bir Orta Asya ülkesi olan Özbekistan'da halkın %96'sı Müslümanlardan oluşuyor. Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla 1991'de bağımsızlığını ilan eden Özbekistan, Eylül 2016'ya kadar ilk Cumhurbaşkanı İslam Kerimov tarafından yönetildi. Kerimov'un ölümünün ardından Cumhurbaşkanı'na vekalet eden Şevket Mirziyoyev, Aralık 2016'da ikinci Cumhurbaşkanı oldu. Özbekistan, demir yumruk olarak bilinen ve ülkedeki tüm İslami ibadetleri yasaklayan İslam Kerimov döneminde dini özgürlükler konusunda ciddi sıkıntılar yaşamış. Adeta yaşam Müslümanlara zehir olmuştu. 1991'de tartışmalı bir seçimin ardından ülkenin başına geçen Kerimov, her yönüyle kendi halkına ve kültürüne uzak bir portre çizerek kendine karşı çıkan on binlerce kişiyi tutuklattı. Onlarca radyo, gazete ve televizyonu kapattırdı. Özbek halkının dinlerini özgürce yaşamasını da engelleyen Kerimov yönetimi ülkede camileri kapattı. Sakal bırakanları, namaz kılanları tutuklattı ve kamu alanlarında tesettürü yasakladı. İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün 2014 yılı raporuna göre ülkede dini sebeplerden ötürü 12 bin tutuklu bulunurken cezaevlerindeki işkence rutin hale gelmiş durumdaydı. Hayatı boyunca İslam dinine ve Müslümanlara yönelik baskılarını sürdüren Kerimov'un 2016'daki ölümü ve yerine Şevket Mirziyoyev'in geçmesi Özbekli Müslümanları umutlandırmıştı. Derin devlete boyun eğdiği söylenen Mirziyoyev'in skandal bir karara imza atmasıyla ülkede başörtüsüyle sokakta dolaşmak yasaklandı. Özbek güvenlik görevlileri 2019 Ağustos ayında Taşkent'te bir pazarda sakalı olan düzinelerce adamı gözaltına almış. Polis karakoluna götürülen kişiler sakalları kesildikten sonra serbest bırakılmıştı.